Ramazan dava açmış.
Pes yani. Dediğini yaptı ha?
Aklı sıra bizi sıkıştıracak.
Ne yapacağız peki?
Ben hallederim, merak etme. Zaten bir şey yapacağından değil ya. Boşu boşuna uğraşıyor işte.
Bu kadar nankör olacağını zannetmiyordum.
Bir yere mi gidiyorsun sen?
Evet. Şöyle bir dolaşayım dedim.
Niçin?
Niçin olacak canım? Her zamanki şeyler.
Mesela?
Dernek işleri, Neriman'la kahve muhabbeti, alışveriş falan.
Ne zaman dönersin?
Çok gecikmem, birkaç saate dönerim.
Bu kadar işi birkaç saate nasıl sığdıracaksın peki? Benden sakladığın bir şey yok değil mi hemşire?
Bunu da nereden çıkardın abi? Senden ne saklayabilirim ki ben?
Bilmem. Son zamanlarda pek sık ortalardan kaybolmaya başladın. Ne yapıyorsun merak ediyorum.
<laughs> Aşk olsun. Ehemmiyetsiz meşgaleler işte. Ne olacak?
Peki. Öyle olsun bakalım.
Hadi hoşça kal.
Ne istiyorsunuz lan tenekenin kıranları? Hayrola?
Abiyle hacivat olacak mısın?
Yok, olmayacak.
Oynamayacak mısın?
Oynamayacağız.
Niye?
Niye? Karagöz emminizle küstük ondan. Bakın hele. Gelin bakın. Siz hiç sinemaya gittiniz mi?
Yok.
Ha.
Nasıl gidelim?
Nasıl gidek diyeyim?
He.
Daha hadi atlayın, sizi sinemaya götüreyim.
Esahtan mı?
Esahtan.
Film mi seyredeceğiz?
He?
Ama bizim paramız yok ki.
Ya senin canın sağ olsun ya. Benim de param yok ki.
Nasıl gideceğiz?
Nasıl mı gideceğiz? Aha bunlar. İnsan istersin fezaya bile gider yemin ediyorum. Hadi binin. Bak gelmezseniz ben tek başıma giderim ha. Geliyorsunuz mu? Hadi bakalım hadi. Bir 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 bir. Ha geç. Geç sen de yavaş. Yardım et o arkadaşına da yardım et. Geç. Geç sen de atla. Herkes yerine geçsin. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bakalım şöyle. Çalıştırıyorum, yardım edin. Ana! Hadi bakalım gidiyoruz. Abo bak bak bak. Burası şehir meydanı, görüyorsunuz mu? Bak bak abo. Bak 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 bak. Maşallah maşallah insanlara bak. <laughs> Simitçi. Kolay gelsin lan simitçi. <laughs> Aha. Yemin ediyorum taş köprü göründü. Görüyorsunuz mu? Bak üstünde insanlar geziyor. Sizin gibi kıranlar var. <laughs> Abo.
Görüyorum.
Bakın bakın karşıya bakın. Ebem kuşağı çıkmış. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Yemin ediyorum hiç bu kadar büyüğünü görmedim ha. Rengarenk. Görüyorsun değil mi Mehmet Ali?
Gördüm gördüm üstünde de teyyareler uçuyor.
Üstünden ne uçuyor ne uçuyor?
Teyyareler.
Lan yürü kalk git. <laughs> Teyyare diyor ya. Ulan oğlum var ya esas artist sizsiniz ha. Otur otur düşme. Aha hop. Bilet kalmayacak lan. Yanaş. Hah. Boşa alalım. Stop ettik. Hadi bakalım.
Atla atla çabuk çabuk çabuk. Gel kız. Hoppa. Hadi bakalım. Sen de gel. Gel bakalım. Hoppa. Raziye kız dur. Hadi bakalım. Geç sıraya geç. Herkes sıraya geçsin. Şimdi ben sizden hepinize birer tane bilet dağıtacağım, tamam mı? Nerede lan biletler? Ha burada. Al sıraya geç. Al al sıraya geç. Al dön sıraya. Geç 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 hadi geç hadi geç hadi geç. Tamam mısınız? Hadi film başlıyor, tamam mı? Herkes karşıya bakıyor. Tamam mı? Ta tarara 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 ta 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 ta.
Berber Reşit geldi hanımım, sizinle görüşmek istiyormuş.
Ne istiyormuş? Sav gitsin.
Anneniz hakkında konuşacakmış.
Annem mi?
He.
Güllü kızım.
Güllü değil, Serap Hanım.
He. Serap Hanım kızım. <laughs> Ben sizi çok takdir ediyorum, bilesiniz. Ben bu yaşıma geldim, bizden sen gibi akıllı birisi çıktığını hiç görmedim. Bugüne kadar gücüm yettiğince Hamza'ya, Cemşir'e karşı sizi hep kolladım, korudum.
Tamam uzatma. Ne istiyorsun onu söyle.
Haşa! Ayağının altının türabı olayım. İstemek ne kelime, tam zıttı. Serap Hanım kızım, ben buraya size çok mühim bir bilgi vermeye geldim. Ama evvela şunu beyan edeyim ki ben, ben bu vakte kadar Cemşir'le Hamza'nın yanındaydım. Doğru. Ama şimdi köpekler gibi pişmanım.
Sadede gel. Hadi annemle ilgili bir şey söyleyecek misin?
Nasıl desem, anneniz nerede biliyor musunuz?
Dedem de.
He, ama oraya niye gitti biliyor musunuz?
Ne bileyim gezmeye herhalde.
Gezmeye mezmeye gitmedi Zehra. Oraya gitti çünkü vaziyeti hiç iyi değil.
Anneme bir şey mi oldu? Hasta mı yoksa?
Yo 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 yo. Hasta falan değil, hasta falan değil. Lakin iyi de değil.
Söylesene be adam hadi.
Serap Hanım kızım. Cemşir Zehra'yı çok fena dövdü, çok fena.
Yok. Dövmez. Dövemez, cesaret edemez.
Cemşir bu. Deli kafası bir kızdı mıydı gözü hiçbir şey görmez. Serap Hanım kızım, benim niyetim sizi üzmek değil ama ne yapayım, hakikat bu.
Yalan söylemediğini nereden bileyim?
E İsterseniz getirtin, doğru mu söylemişim gözlerinizle görün. Ah Serap Hanım kızım ah. Yani kadına neler yaptı bir görseniz.
Engel olmadınız mı?
Engel olmaya çalıştım lakin dinletemedim kurban. Kadını ayağının altına aldı, ezdikçe ezdi, ezdikçe ezdi. Bir dövdü, bir dövdü. Yani ben kendi payıma çok fena oldum, çok.
Abim şüphelenmeye başladı. Bugün evden çıkarken çok soru sordu.
Sen ne dedin?
Bir sürü yalan tabii ki.
İnandın mı bari?
Şimdilik evet. Ama buna daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum. Neyse. Düşünmeyelim şimdi bunları. Bu güzel günün keyfini çıkaralım ha.